Senin babanın çok rahmetlinin iyi olduğunu
Süper.
Aynen.
şuradan anlıyorum. Hala paylaşımların canım babacığım seni özledim ve bunu çok içten yapıyorsun.
Öyle çok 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 yani çok özel bir babanın evladıyım.
Hiç laf olsun diye falan değil.
Yüz kere gelsem yüz kere o babanın kızı olmak isterim. Çok da özlüyorum yani. Ee, ama dediğim gibi şu, şu anlamda iyi. Çocuklarımın da öyle güzel bir babaları var. Hatta daha çok oyun oynayan, e, onlara yemek pişiren, yemek yediren, banyosunu yaptıran gerektiğinde böyle bir babalarım var.
Baba ve koca konusunda şanslısın Seray.
Evet, evet, evet.
Çok şükür ama geç oldu, temiz oldu.
Tamam bekledin ama buna değdi.
Ama çocuklarla beraber hayat da değişiyor. Şimdi şu anda küçükler, onların sorumlulukları da artacak beraberinde, değil mi?
Ya okul paraları falan uçmuş zaten.
on yıl...
Bir kreş soruyorsun mesela. İki çocuk herhalde beş yüz altı yüz binlerde falan kreşler, yedi yüz binlerde Bodrum'da.
Ciddi misin?
Tabii tabii.
Bak sen bunu söylüyorsun. Hani büyüdüklerinde hangi okula gidecek, ne kadar para? Dünyanın en zenginlerinden Elon Musk'a bir bak Allah aşkına. Bütün sülalesi, bir, bir fotoğrafı alalım Elon Musk'ın. on bir çocuğu ve çocuklarının anneleriyle bir arada yaşamak için süper lüks bir malikane satın almış. Seray.
Düşünsene bir adamın üç tane ardında bıraktığı eşlersin ve bir evin içinde birbirini görüyorsun.
Hayatım siz çok iyi niyetli düşünüyorsunuz
Ya
Bence onlar...
yani.
ben, ben de öyle orada iyi bir şeyler
Pardon da adam Elon, yani Elon Musk ve
Elon Musk. Evet.
Evet.
sonuçta adam yani bir servet sahibi, o şirket gibi bir şey. Kadınlar yani onu
Tabii.
Onlar kendi hayatlarında yani
düşünmüyorlardır.
Bu, bu bin üç yüz met-, üç yüz otuz sekiz metrekarelik malikaneye dördüncü, beşinci eş de gelir. O çocuk sayısı yirmiye de çıkar. Bu burada durmaz.
çıkar.
Bu adam bana hep uzaylı gibi geliyor ya, hiç normal gelmiyor.
Ben o malikane değil mi, hiç gerçek gibi
Hiç
Evet.
gelmiyor.
gerçek bir, yani tip olarak da gerçek gibi gelmiyor. Yaptığı şeyler de
Mekanik, yapay zeka gibi değil
Robot
enteresan.
mi?
gibi değil mi?
Evet.
Tabii tabii şu an yaptığı şeyler de enteresan. Ee, farklı bir adam yani. Sanki uzaydan geldi, dünyayı kuruldu gibi geliyor bana.
Evet.
İşte o yüzden belki çok çocuk yapıp kendi şeyini mi oluşturuyor? Bir taraftan
Evet. Yeni bir aile kavramı ortaya atıyormuş bu yaklaşımıyla ve Amerika Birleşik Devletleri'ni gelecekte bekleyen en büyük tehlikelerden birisinin e, az çocuk, hani ailelerin az çocuk yapması,
hı hı. Katkı sağlamak adına mı yapıyor? Çok
Bu bizim ülkede
katkı sağlamak.
teşekkür ederim.
çoktandır konuşulan bir şey ve çok eskiden beri bizde <laughs> var zaten. İmam nikahı işi, o var, o var, o var.
Evet.
Demek ki Amerika,
Biz zaten bunu ondan önce
Çocuklar.
Amerika, evet, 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 evet.
yaptık. Para yokken yapıyorsun bir de yani.
Tabii tabii. Tabii. Biz parasız yapıyoruz bu işi.
Yani karşılığında hiçbir şey almadan değil mi?
<laughs> Kesinlikle.
Karın tokluğuna biri ev işi yapıyor, biri bir bunu yaşandı yani Allah'tan sonradan
Aynen. Ama biz
Tabii.
medeniyetle kurtarıldı bu durumlar ama hala olan yerlerde vardır diye düşünüyorum.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii.
ama biz de karın tokluğuna yaparken biz mutluyuz, enerjimiz yüksek, acımızdan bile keyif alıyoruz bir taraftan.
Mı acaba?
Elon Musk mutsuz.
Mutsuzum diyor. İşte bak Seray'ın Seray'ın dediği gibi bir
Net mutsuzum diye açıklama yapıyor Seray.
Hayat ama o başka bir şeylerde şu an.
yere kadar para ve servet bir yere kadar artık doymuyor, yetmiyor adama ya.
Ama senin üç kadının o evde ne yaptığını düşün ben.
Ben o magazine açıdan bakıyorum.
Birbirlerini görmüyorlardır o kadar büyük ev.
Tabii o kadar bir buçuk.
Bence de görmüyorlar. Bence o evde bile olmayabilir o üç kadın.
Ha, o evdeler midir?
Vallahi. Hayır, hepsi aynı evde oturacaklar.
Hayır, şimdi a- aynı evde de mesela o ev sadece bir ev değil. Biraz uzakta, diğer tarafta.
E tamam ama aynı
Vadinin diğer tarafında.
Sana deseler mesela
vade. Ne?
Köy, evet.
bekarsınız atıyorum.
Evet.
Mesela şey diyecekler hani dördüncü eş sen olacaksın, çocuk yapacaksın bu adamdan. Elon Musk'tan
Hayır.
Ay Allah korusun.
yapar mısınız?
Ha, asla.
Aa.
Dünyanın en zengin kadını olacaksın.
Yok asla.
İstediği kadar olsun.
İşte Türk kadını böyle bir şey. Biz böyleyiz ya.
Asla.
Ya
Duygu
Ya.
yumruğu yumruğu masaya vururuz.
yüklüyüz.
Pardon, Elon Musk da kimmiş yani parası.
Ay zaten tipsiz bir adam yani. Hiç erkek enerjisi yok.
<laughs> Gömdük.
Yani
<laughs> Nereye gidelim Boğaç?
Nereye?
yüzü bol botokslu.
Hande Ataizi'ne. Hande Ataizi'ne gidelim.
Evet. Gidelim.
Bugün senlik haberler akacak bak, kadın, erkek, çocuk e, ilişkiler falan derken. Şimdi Hande Ataizi, şimdi
Güzel çıkmıştı.
Evet.
evet, Hande Ataizi'nin sevgilisi Dinç Aydoğdu ondan yirmi yaş küçük. Ahmet Mümtaz Taylan'ın cevabına da e, diyor ki e, umutları bitmemiş, hayalleri olan birisinden palavra bile dinlemek, yani sev, genç sevgiliden bahsediyor. Başarılı bir iş adamının kaprisini çekmekten iyidir. Ne diyorsun?
Hande çok yorulmuş. O tarafı test ettiği için, <laughs> devamlı orayı test ettiği için tam öbür uca gitti. Ve e, şimdi çok da güzel bir ilişkisi var ama yani sırf o yüzden de palavra değil, ben gençten de dinlemek istemem şahsen.
Evet. Çok.
Ne konuşuyorsa düzgün konuşsun. Bence yorulduğu için şimdi eşi de ona, eşi diyorum yani eşi gibi artık zaten.
Tabii ki. Evet. Aynen.
Çok iyi gelmiş, çok da güzel bir çiftler. Bir de arada hiç yirmi yaş durmuyor ya.
Çok iyi.
Gayet iyi.
Hande çok diri ve iyi yani, fıstık
Evet, evet, evet. Hande
Hande,
gibi.
çok iyi bakıyor kendine.
Hande bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu, elli bir yaşında mı oluyor?
Evet.
Evet.
Evet ama yaşının en iyilerinden yani.
İyi bakıyor kendine yani.
Adam da adam yani.
Evet, o bütün gün spor salonundalar hayatım.
Evet ya, bakar mısın?
Kendilerine çok iyi bakıyorlar.
Mis gibi. Oh mis gibi.
Aynen.
E, kadınla erkek arasındaki yaş farkının en fazla ne kadar olması gerekiyor? Nereye kadar?
Bunu artık ben diyebilecek bir noktada değilim. Çünkü benim de eşim on yaş küçük biliyorsun.
Hı. Evet, siz de iyi duruyorsunuz.
Ruhun da ruhun da yaşıyor. Benim benim kocam baby face yani.
Ha.
Küçük duruyor benim kocam.
Ha.
Şimdi Hande'nin e, sevgilisi o kadar öyle değil.
O, evet.
Bir Pınar'ın ki çok küçük duruyor biliyorsun. Bir benimki çok küçük duruyor.
<laughs> Doğru, doğru.
<laughs> Bizim böyle bir şeyimiz var yani.
Doğru.
Güzel.
Evet.
Ee, böyle tam arada ileride çocuklarımın da böyle yanlarında babaları aa sevgilileri gibi duracak. Güzel bir şey.
Ha.
Ya şu an çok iddialı bir şey konuşamam. Çünkü çok büyük konuşuyordum. Ben genç erkek e, seven bir insan değilim. Hep benim hayatımdaki kişiler de daha büyük olmuştur. on yaş falan, artı on yaş.
Hı.
Ama işte aşkın yaşı yok, ruhun da yaşı yok.
Evet.
Çok daha olgun bir ruhla karşılaştım. Benden on yaş küçük ama benden sanki yirmi yaş büyük olgunlukta bir ruh.
Ama
Sen ha.
Dolayısıyla
erkeklerde genelde böyle hani yaş e, onlar daha geç olgunlaştıkları için e, olgunlaştıkları için e, şey söylenir hep. Ya bir kere senin düşüncenden daha geride kalırlar. Senden yaşça küçük oldukları zaman, on yaş ya da yirmi yaş küçük oldukları zaman tamamlanma durumu.
ruhun yaşı yok işte, oraya geliyorum. Benimki öyle değil. Benimki benden yani ilk tanıştığımda da benden daha olgun bir duruşu vardı. Ağırdı zaten yani.
Hı.
Hı.
Ee, biz daha ruhsal bir Aşk yaşadık yani.
Evet, öyle.
Bir de yaş aldıkça kısmını irdeleyenler var. Hani yaş aldıkça aradaki...
Bir şey değişmedi. Daha işte baba olduktan sonra çok şey değişti. Daha böyle başka bir hale geldi. Daha adam adam olmaya başladı ama yani o zaman da böyle çok ağırlığı vardı ama şimdi daha bir baba sorumluluklarına girdi.
Hı. Seray, böyle fotoğrafa bakınca örneğin diyor musun ki Eray ya biraz daha böyle büyük durmak için sakal bıyık bırak bıyık hayatım bana biraz daha eş.
Tabii canım, nikah günü zaten sıfır sakal şey yapmış. Ay bu ne dedim ya? Bu ne? Bir de bende bir topuz vardı böyle.
Ha?
Bu ne dedim? Bir daha bu düğün yapılacak. Fotoğrafım yok yani. <laughs> Ya böyle bir şey yok. İyice uçurdu şeyi.
Ha?
E, demiyorum ya, demiyorum. Hatta şimdi güzel kilo verdi. Şu an daha da fit ve iyi. E, o ne kadar genç güzel görünse benim için o kadar iyi yani.
Ha? Ciddi misin? Peki böyle yorum gelirse ya da biri bir şey söylerse bozuluyor.
Siliyorum, cevap vermiyorum Pınar gibi, hiç uğraşamayacağım. Çünkü sonuçta ben kimseye bir şey ispat etmek zorunda değilim. Benim evim, benim ailem, benim kocam, benim yuvam.
Hı.
Yani mutluysam bu beni ilgilendirir. E, darısı herkesin başına diyorum. Çünkü insanlarda böyle bir şey var. Yani birilerinin böyle hani mutsuz etmenin bir lüzumu yok.
Ha.
Zaten hayat çok zor.
Evet.
Türkiye çok zor şartlarda herkes yaşıyor.
Tabii. Tabii.
Yani birisi mutluysa ben seviniyorum mesela. Ne güzel. Hande şimdi mutlu.
Hı.
Bence olmayacakları denedi.
Evet.
Olmazlardan olura gitti.
Evet.
Evet, ne güzel
Yani.
Şimdi artık mutlu bir Hande görüyoruz.
söyledin, aynen.
Çünkü e, Fethi Pekin'le, avukat Fethi Pekin'le iki bin dörtte evlenirken ve öncesinde yaşadıkları dört yıllık aşkta bu Hande yoktu. Yani ben onu takip eden gergin, sinirli, hiç yüzünde bu parlaklık ve
Evet, orada daha gergin, daha gergin, stresli.
Şimdi çok samimi konuşmuş.
ışıltı yoktu. Ve e, hep e, siz magazin dünyasının ünlüleri arasında da ne yazık ki zaman zaman şöyle şeyler oluyor. Diyelim ki biriniz sosyeteden, cemiyetten biriyle aşk yaşıyor ve evlilik kararı alıyor. Şimdi bak aynı dert Hande Erçel'in başında.
Evet, evet.
Hep şu ayrım yapılıyor. Bu kız o aileye gelin gider mi, kabul ederler mi, etmezler mi? Aynı dert Hande Ataizi'nin başındaydı. İnat etti, evlendi.
Evet.
Zaten söylüyor, itiraf da ediyor değil mi?
Evet.
O yüzden oyuncu ve çok güzel genç kızlarımızın kendilerini magazin malzemesi yapıp erkeklerin P R'larını yapmamaları gerekiyor.
Hı.
Gerçekten inanıyorlarsa, ailenin kabul edeceği şekilde ilerlemek istiyorlarsa ilerlesinler. Hande çok güzel ve tatlı bir kız. Her aileye gelin gider yani.
Tabii.
Ama ara...
Yurt dışındaki en zengin aileye de gider yani. İlla Türkiye'de olması gerekmiyor. Dünya çapında güzel, hoş bir kız.
Evet.
Ama işte ar, ar...
Ben öyle bakmıyorum. Ben kız, ben kız tarafıyım.
Tabii ki. Yani.
Ben kız tarafıyım. İki de kızım var, hele daha da kız tarafıyım.
Aa, doğru.
Öyle bu aileye gelin gider miymiş
Hep bu arada
Ya o çok.
falan. Bir de güzel gider ki.
hepimiz kız tarafıyız, o kesin.
Evet, evet, evet.
Her istediğini yapabilir, o aileye de gelin gidebilir. Özgür, ayakları üstünde duran bir kadın.
Tabii ki.
Hande Ataizi de öyle. Ee, ne istiyorsa yapar yani.
Tabii ki.
O adam onu alırken, yanında gezdirirken biliyor, geçmişini silemezsin bir insanı.
Tabii ki.
Ben sevmiyorum böyle kadınları alıp kapatıp değiştirmeye çalışan erkekleri ki benim kocam da hiçbir zaman öyle olmadı.
Evet.
Ee, biz geçmişte yaşadıklarımızla var oluyoruz, bugünü oluşturuyoruz.
Kesinlikle seni öyle seviyor, kabul ediyor.
Evet, evet.
Öyle olacak zaten. Benim kocam benim yani giyimimden falan gurur duyar.
Ama erkek erkek tarafında şey oluyor Seray.
Hı?
Şimdi erkek tarafında eğer köklü bir aileysen sen e, ne kadar işte kök derken şuna şuna göre para,
Kök neye göre hayatım? Kök dediğim para mı?
Para. Tabii.
soyadının devamı daha
Günümüzde para kök değil ama.
Paranın kimde olduğu da belli değil
Tabii.
Ama işte bu
yani.
Ve paranın, evet ona dikkat ediyorlar tabii ki.
genel olarak baktığımız zaman e tabii ki şimdi mesela Koç ailesi, Sabancı ailesi, bunlar köklü aileler.
Köklü aileler, evet.
Bunlar eğer ailelerine bir e, gelin, yani bir kadın alacaklarsa, yani ço- çocuklarıyla evlendireceklerse bakıyorlar. Şimdi aksini söylemeyelim, bakıyorlar, irdeliyorlar. Elbette baskın olan, ben de seninle aynı düşüncedeyim Seray, hep Müge'yle de onu konuşuruz. Birbirlerini seviyor olmaları, değil mi?
Başka bir şey söyleyeceğim.
Orada genç kızların da ruhu, duyguları, karakteri ve onların da kırılmaması gerekiyor.
Başka bir şey söyleyeceğim.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Erkeklere de yapıyorlar aynısını şu an.
Ha.
Yapıyorlar.
Şu an sosyetik aile, mesela Kerem Bürsin de Sabancılara ge- ge-
Alsın.
Evet.
damat gidebilir diye şu an o konuşuluyor.
Tabii. Tabii. E,
Evet, evet, evet.
Ee, başka birisi bir avukatın kızıyla evlendi.
Mirkelam daha önce Aysen Sabancı'yla.
Kim?
Çok iyi bir oyuncu.
Mirkelam Aysen Sabancı'nın şey e, gene Sabancılardan biriyle aşk yaşadı.
Evet, evet.
Kıyamet koptu.
Yani şu an bunu erkeklere de yapıyorlar.
Cenk Eren Sadıka Sabancı'yla.
Anlatabiliyor muyum? Artık kız erkek ayrımı yok. Cemiyet var, e, sanatçılıktan ünlü
Ünlüler dünyası.
Ünlüler.
olan var. Bir oradanın ünlü var, oranın ünlü var. E, uygun görürlerse ama bunların hepsi şu an yıldızlar.
Hayatı
Çok iyi para kazanıyor. Hande Erçel'in kimsenin parasına ihtiyacı yok. Kerem Bürsin'in yok.
bir
Elbette yok.
<laughs> Yani.
şey söyleyeceğim. Bir de şöyle bir durum var.
Elbette yok ama aile...
Kardeşim cemiyet hayatının ünlü çocukları da bayılıyorlar magazinin ışıltılı kadınlarına ve erkeklerine.
Net, evet, doğru söylüyorsun. Evet.
Aileler de onu düşünsünler.
Evet. Çünkü ya seviyorlar.
O aileler de oraya topraktan köklü gelmediler.
Bir... Evet. Ya, bu arada e, kesinlikle buna ben de
İşte onu söylemeye çalıştım biraz evvel. Cemiyetlerini.
Dediğin gibi para, mevki, e,
katılıyorum. Ya az önce onu söyledim.
Sonuçta ünlülerin bir ışıltısı oluyor. O ışıltıya herkes çekiliyor.
hele de
O genç çocuklar, o da yani sonuçta ne yaşıyorlarsa yaşasınlar.
tabii ki.
Kendi el, evlenmek zorunda değil herkes yani. Flört ederler, iyi gidiyorsa devam ederler. Hande bayağı uzun gitti yalnız.
Evet.
Demek ki bence kayınvalidesi beğeniyor onu.
İki yıl.
Evet.
Evet, iki yıl. Like atıyor şimdilik, bakalım o like'ı gerçek hayatta da atacak mı?
İki yıl.
Şu an sosyal medyada kalpleşiyorlar. Peki devam edelim.
Evet.
Hazal Kaya'nın bir açıklaması var. Oraya geleceğiz değil mi?
O da ilginç. O da ilginç.
Ee, aynı anlaşma Hazal Kaya ile Ali Atay aralarında bir anlaşma yapmışlar.
Evet.
Bakalım o anlaşma sizin evde de var mı?
Seray çok ilginç bir anlaşma.
İzleyelim.
Seray diyor ki Hazal Kaya, kim mutsuz olursa gitmeli. Ne diyorsun?
Çok genç yaşta bu fikre varmış. Hani biraz aradan zaman geçer, geçersin kırklar, elliler falan. Çok küçük yaşta gelmiş bu fikre.
Tabii.
E, doğru söylüyor. Ben de aynı fikirdeyim. Biz de yani evlilikte hani sadece imza bağlayıcı olmamalı.
Hı.
E, mutsuzsa e, oturup orada evli kalıp eşini aldatmak ya da onu üzmekten ya da e, onurunu kırmaktansa e, gitmeli dürüst olup.
Böyle a, dile getiriyor musunuz kendi aranızda bir sohbet sır?
Tabii canım, biz her zaman, biz ilk günden beri öyleyiz.
Ne diyorsun örneğin o rahat?
Yani biz zaten dört yıllık birlikteliğimiz vardı.
Hı.
Çocuk istediğimiz için, özellikle ben çok istediğim için nikah kıyıldı, evlenildi. Yoksa benim eşimle evlilik merak falan yoktu yani. Tamamen ailemiz, yuvamızı kuralım dedik. E şimdi de onlarla çok güzel gidiyoruz ama gün gelir bir şey olur. E, o zaman kimse kimseyi tutamaz. Sadece dürüst olmasını isterim. Ben kendi adıma onu isterim. O da benden onu ister ama ben zaten o kadar bir şeyleri kapatmış haldeyim ki artık yani hani eşim, çocuklarım, yani öyle bir şey gibi değilim. Nasıl anlatayım sana? Zaten yani benden bir şey çıkmaz. <laughs>
Ay çok tatlısın. Benden bir şey çıkmaz.
Benden bir şey çıkmaz ya.
Ya ben böyle giden tarafı olmam. Ben mevzuyu...
Benden ya giden taraf olurum bir hata yaparsa tabii o çok güzel.
Ha, elbette.
Aa, Efeler gibi giderim. En güzel yaptığım şeydir hayatta.
Tabii ki.
Efeler gibi giderim yani. Bir şey çıkmaz derken ben gidip de hani birisine aşık olayım, mutsuzum diye bir gözüm dışarı kaymaz benim.
Ha ha.
Mümkün değil yani. Büyük konuşup mümkün değil.
Seray'da bir de bir huy var. Zaten bir yanlışı olsa ya da sıkılsa, hayır saniyesinde sen dilinde tutamazsın bir de.
Tabii bayılırım yakalamaya. Ya, ya, ya bayılırım, dedektif bayılırım. Zaten önüme düşer.
Sen biliyor musun?
Çok sezgilerim kuvvetli düşer.
Bir şey söyleyeceğim. Bayılırım yakalamaya dediğinler böyle bir taktiklerin var mı? Bir kontrol taktiği.
Zamanında o oh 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 yani her şeyde.
Bir örnek versene. Yani bir örnek.
Yani şimdi çok geç ya, örnek değil yani her
İsim verme, örnek ver.
Hayır, hayır bir taktik
şeyi.
Ha?
örneği.
Yani mesela telefonda şey yokken hani şimdi biz eşimle mesela birbirimizin nerede olduğunu biliyoruz. Çünkü aile bireyleri bir e, uygulama var. Hani kim nerede güvenlik adına yaptığımız iş var.
Evet, evet, evet. Evet.
Çocuklar büyüyünce onlar da girecek bu uygulamaya. Ama zamanında mesela bir flört ettiğinde bu uygulamayı tabii herkes kabul etmiyor. Ondan sonra ve o uygulamalar yok.
Çünkü çok sıkıntılı. Nereye gitsen uygulama seninle.
Ne yapıyordum? Apple'dan mesela şifresini bildiği zaman Apple diye bir şey
Telefonunu bul.
Evet.
vardır. Oradan bastığın zaman nerede olduğunu görüyorsun. Ya da çok kötü bir şey yapsan telefonumu sil var, telefonunu silebiliyorsun mesela.
Evet.
Hmm.
Yani böyle şeyler yapılabiliyordu.
Hiç ilk zamanlarda Eray'ı böyle takip ediyor muydun?
Yok Eray ilk günden zaten birbirimizin nerede olduğumuzu bilir bir ilişki yaşadık.
Hmm.
Yani ilişkimiz baştan itibaren zaten bana ilk defa evet hayatım ne istiyorsan yapalım diyen adam olduğu için şu an kocam on yıllık birlikteliğimiz var yani.
Evet ya.
Son yıllarda eskiden kadınlar eşlerini ya da sevgililerini böyle bir hat alarak o hat üzerinden mesaj ve telefonlarla takip edermiş.
Doğru söylüyorsun. Hı.
Günümüz dijital dünyasında da en baba takip fake hesap açıyorsun. Oradan böyle eşine, sevgiline her neyse iltifatlar bir başka biriymiş gibi.
Bakayım cevap veriyor mu
<laughs> Bakayım canım.
Onu hiç, hiç öyle şeylere girmedim ya hiç hiç.
diye. Hı.
Ve bu topa düşen de çok oluyor.
Denemeye hiç girmedim yani. Herhangi birisinin hayatımda deneme yapmadım ama bir şey varsa da bilmek isterim yani. Hani öyle kötü oluyor ki çünkü herkes her şeyi biliyor, sana acıyor falan, sen bilmiyorsun.
Tabii ki.
Çok kötü bir şey bu yani.
Tabii. Ama şimdi Hazal Kaya'ya tekrar dönersek bunu bugün mutluyken söylemek kolay ama Allah korusun insanın başına gelince mutsuzum hayatım gidiyorum dediğinde konuştuğun kadar olay rahat değil.
Evet.
Yani söylemekle bir sıkıntı çıkmıştı.
Onlarla ilgili bir ara bir şeyler çıktı değil mi? Bir dedikodular çıktı zamanında. Sonra normalleşti değil mi durumlar?
No, evet üstüne de bir çocuk oldu.
Evet.
Hmm.
Evet.
<laughs> İkinci çocukları tam onun üstüne
<laughs>
Hazal bana hep evin küçük kızı gibi geliyor böyle, öyle tatlı ki böyle şey gibi geliyor.
geldi. Aynen öyle. Çok.
Hani böyle şimdi iki anne, çocuk annesi böyle konuşuyor kadın kadın ya.
Evet.
Hala onu evin küçük kızı gibi görüyorum ben ya.
Böyle yirmili yaşlarda değil mi hala gözümüzde? Evet.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Evet, hep evin küçük kızı gibi bende.
Sanki böyle bir evi çekip çeviren bir oturaklı bir hani tipik gözümüzde anne kadın modelinden çok evin sanki küçük kızı.
O yüzden de
Evet.
çok genç ve boyundan büyük laflar. Göreceğiz zamanı gelince.
Ama sanki e, Hazal evde patron. Yani o Hazal Kaya'da onu görüyorsun. Yani evi de yöneten Hazal Kaya gibi.
Sanmıyorum, sanmıyorum, sanmıyorum.
Öyle mi diyorsun?
Öyle mi diyorsun?
Sizde kim?
Evde evde patron kim?
Yani ben konuşuyormuşum gibi duruyor ama kocam beni çok güzel e, yönetir. Çok akıllıca.
Ama sen
Hani öyle bir şey hayır diyerek değil ama beni oraya getirir yani.
Hı hı.
Çok akıllıdır.
ciddi misin?
Tabii canım, çok akıllıdır.
Sanki sizde her şeyi sen söylüyorsun, sen karar veriyorsun gibi.
Ben de ben de öyle tahmin ediyorum.
Yok, hiç öyle değil. Ben öyle sanırım yani. Öyle bir şey yok.
Görüntüde öyle mi? O diğer tarafta eş yönetir.
Tabii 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 çok güzel, çok güzel.
Peki Ali